Lay lay lay, lay lay lay, lay lay beri Kadının şarkısı hep dilimizde Bir ağlatan bir de coşturan O siyah beyaz renklerinle Şampiyonsun adamın düzlerde Geçim o fena Senin sevgin bir ömre beden Ne sokağa ne de meydana Sır ki kartalım bu sevda Var mı bir kartaldan başka Lay la lay la lay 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 lay, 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 lay. Lay da lay Lay lay, Yıllardan beri Kartalın şarkısı hep diliminde Bir bir de O siyah beyaz Tam biliyorsun sen gülmillerde Ne kim fener Senin sevgin bir ömre beder Ne sokağa ne de meydana Sığmaz ki kartalım bu sevda Var mı büyük kartaldan başka